Merhaba arkadaşlar. Doğu Anadolu'da Jumbo Böğürtlen ekmiştik. Olur mu diye merak ediyorduk. Gayet güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Tek sıkıntı biraz geç oluyor ama kesinlikle yetişiyor. Her tarafında fazlaca böğürtlenleri döktü arkadaşlar. Birkaç tane olgunlaşmıştı. Onları yedik. Yine yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Bakın aralarda yine yetişenler olmuş. Yaprak kalitesi yine çok iyi. Şöyle göstereyim. Bir yılda yaklaşık 3 metre uzadı. Hala uzamaya devam ediyor arkadaşlar. Ahududu fidanı da ekmiştik. Bakın o da hakeza yine öyle. Altlarda yine baya verim vermişti. Toplamadık. Üzerinde böyle kurumuş arkadaşlar. Burası eksi 30'un üzerine kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Yine de gayet iyi bir şekilde verime yattı. Soğuk kış memleketlerinde başka ne olabilir diye merak ediyorsanız çok iyi elma olur. Bakın elma ağaçları bildiğiniz dalı kırıyor arkadaşlar. Bütün dalların altına destek vermek zorunda kaldık. Kalın budamamıza rağmen bakın dal kalın ama yine de taşıyamıyor arkadaşlar. Şöyle şöyle destekler verdik. Başka kızılcık fidanı ektik arkadaşlar. İkinci senesinde 2 adet kızılcık verdi arkadaşlar. Karadut ekmiştik. Bütün meyvelerini topladık arkadaşlar. Bir iki tane kalmış. Oldukça iri iri karadutlar vermişti. Onları da topladık. Yine başka bir arkadaşımızın bahçesine muşmula ektik, şeftali ektik arkadaşlar. O şekilde yine hızlıca bir güzel bir verim aldık. Şimdi bahçenin diğer kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar bayağı toplamamıza rağmen ve yere düşmesine rağmen yine üzeri kayısıyla dolu. Yine yeni ektiğimiz erik ağacı. Ve tavşanlarımız.
Kiraz ve vişneler arkadaşlar oldukça verimli oluyor. Yine Doğu Anadolu'da sera oldukça muazzam oluyor arkadaşlar. Bu sene ben yoktum diye budanmamış, bildiğiniz çorba gibi olmuş arkadaşlar. Önceki videolarda salatalar ve domateslerimizin 4-5 metre uzadığına şahit olmuştuk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesler, salatalar oldukça verime yatmış. Bunlar susamış, yaprakları yatmış arkadaşlar. Aciliyeten su istiyorlar. Biber yine o şekilde iyi oluyor arkadaşlar. Pepino ekmiştim. Pepino da iyi olmuştu. Kısaca özetleyecek olursak soğuk iklimde hangi meyveler yetişiyor diye. Birinci sırada elma, ikinci sırada erik arkadaşlar. Erik de oldukça iyi oluyor. Üçüncü sırada kayısı, dördüncü sırada armut, sonrasında şeftali, sonrasında muşmula arkadaşlar. Aklıma geldikçe sayıyorum. Muşmula da oluyor. Ayva biraz geç olsa da ayva da oluyor. Hepsini deneyebilirsiniz. Ek olarak farklı bir ağaç yine denedim. Goji berry arkadaşlar. Kurt üzümü diye geçiyor. Bakın bu sene oldukça büyüdü. Çiçek tomurcukları vermeye başlamış. Bu sene ondan da meyve alacağız. Yani neredeyse internette eksi 25'e kadar dayanabilen ağaçların hepsi Doğu Anadolu'da oldu arkadaşlar. Bura zamanında eksi 40'a kadar çıkmış arkadaşlar. Buna rağmen biz denedik. Eksi 20-25 diye gösterilen meyvelerin tümü burada oldu arkadaşlar. Onlar soğuğa dayanıklıymış. Denedik, oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Sadece bakım önemli arkadaşlar. Bol bol gübreleme yapacaksınız. İlkbaharda yaprak açmadan bordo bulamacı atın arkadaşlar. Organik takviyedir. Yaprak döktükten sonra da yine bordo bulamacı atabilirsiniz. Bunlar organik takviyedir. Ağacı besler, hastalık gelişimini önler. Bakın gövdenin ağacın sağlıklı olduğunu anlayabilirsiniz. Çilek yine oluyor arkadaşlar. Çilek de denemiştik. Şu an mevsim geçiyor, üzerinde yok. Ve budanmamış, seyretilmediği için de verime yatmamış. Şu haliyle bile baya baya çilek toplamıştık. Siz de Doğu Anadolu deyip geçmeyin. Ekin, üretin, çoğaltın arkadaşlar. Kendi kendimize yeter hale gelelim.
Ek olarak bu ağaç olur mu, şu ağaç olur mu diye yorumlarda belirtirseniz hemen hemen her çeşit ağacı denedik arkadaşlar. Gerekli cevabı veririz. Mesela Bektaşi üzümü var. Bektaşi üzümü yine Doğu Anadolu'da oluyor arkadaşlar. Şimdi bulunduğum kısım Ağrı, çok soğuk. Burada bile olduysa diğer yerlerde kesinlikle olacaktır. Bakın Amerikan sarmaşığı şuraya kadar geldi. 2 senede bu kadar oldu. Bu bile olduysa hatta ve hatta ortanca çiçeğini göstereyim. Daha çiçek açmadı. Bakın ortanca çiçeği çok fazla soğuğa gelemiyor. O bile burada geldi arkadaşlar, oldu. Gül ağaçları hakeza yine öyle. Dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz gerekli cevabı sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.